Canlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle Türkçenin ilk videosunu çekeceğiz. Yazım kuralları arkadaşlar konumuz. Yazım kurallarından daha önce defalarca soru geldi ve gelmeye de devam edecek. Yazım kuralları bizim için çok önemli. Çünkü MSÜ sınavlarında, TYT'de, açık öğretim sınavlarında sürekli yazım kurallarından 1-2 soru gelmektedir. Arkadaşlar TYT'de daha çok noktalama ve yazımdan birer tane. Ama MSÜ sınavlarına baktığımızda yazım kurallarından 2 tane soru geldi arkadaşlar. Bu yüzden yazım kurallarını kendimizde çok çok iyi oturtmalıyız. Ezber yerine biraz daha mantıksal anlamda yaklaşmalıyız. Dilerseniz bugün Türkçenin en önemli konusu olan yazım kurallarının alt başlığı olan büyük harflerin kullanıldığı yerlerle başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar büyük harflerin kullanıldığı yerler bizim için çok önemli ve siz de birazdan göreceksiniz çok detaylı aldık. Yani bir 9-10 sayfa sadece büyük harflerin kullanıldığı yerleri anlatmak zorundayız. Çünkü çok detaylı bir konudur ve temeldir. Arkadaşlar büyük harflerin kullanıldığı yerler okuduğunuz herhangi bir kitapta, herhangi bir şiirde harfler genellikle büyük başlar. Tabii Cumhuriyet'teki bazı şairlerimizi saymazsak onlar noktalama işaretleri kullanmazlar ya da büyük ya da küçük harfle başlamanın çok da önemli olmadığını söyleyebilirler. Şimdi arkadaşlar büyük harflerin kullanıldığı yerlere baktığımızda cümleler büyük harfle başlar. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Herhangi bir cümleye giriş yaptığımızda harfler büyük başlayacak. Mesela şiir ruhun gıdasıdır dediğimde Ş harfini büyük başlamalıyım. Çünkü ben cümleme bu kelimeyle girdim ve bu kelimedeki harf büyük başlar abi. Şimdi şu çok önemli bir madde. Tırnak içinde verilen cümleler de büyük başlar. Şimdi arkadaşlar noktalama işaretlerinde göreceğiz. Tırnak işaretini kullanmadan önce herhangi bir cümleden sonra genellikle iki nokta gelir. Peki hocam iki nokta nerelere konur? Arkadaşlar iki noktayı noktalamada anlatacağım ama şimdi küçük bir tüyo vereyim. Noktalama işareti yani iki nokta. 1. Açıklama cümlelerinde, 2. Örnekleme cümlelerinde kullanılır. Şimdi bir bak, Atatürk'ün sözünü açıklayacak mıyım? Evet. Atatürk sözünü hemen tırnağa aldım. İstiklal göklerdedir, istikbal göklerdedir demiştir. Şimdi dikkat et. İstikbal göklerdedir. Atatürk'ün bir sözü mü? Evet. Atatürk'ün sözü olduğu için, özel bir ifade kattığı için İ harfini büyük başladım. Şimdi arkadaşlar nokta.
Ünlem, iki nokta, soru işareti, 3 noktadan sonra cümlenin ilk harfi büyük başlar. Arkadaşlar zaten noktayı biliyoruz. Ünlemi iki noktada açıklama varsa büyük harfle, soru işaretinde ve 3 noktadan sonra büyük harfle başlayacak. Şimdi dilerseniz örneklere bakalım. Dünyayı iki şey kurtaracak. Ben ne yaptım? Lütfen dikkat. Açıklama yaptım. Sevgi ve hoşgörüymüş. Kurtaracak şeyi söyledim. Sevginin S'sini bu yüzden büyük yazdım. Ama örnekleme olsaydı küçük yazacaktım. Hey, bu bir ünlem işaretidir, duygu bildirir. O yüzden O harfini nasıl yazdım arkadaşlar? Büyük yazdım. Şimdi şu dikkatimiz çok önemli. İki noktadan sonra gelen örnekler küçük harfle başlar. Hocam bu ne demek? Bak, eğer iki nokta koyduysam ve iki noktadan sonra örnek veriyorsam küçük. Ama iki noktayı koydum. İki noktadan sonra bir şeyi açıklıyorsam ise büyük harfle başlayacağız. Mesela sevdiğim çok şey var. Hemen örnek veriyorum. Deniz, güneş ve sahil. Bu yüzden örnekleme yaptığım için D'yi küçük yazdım. İki noktadan sonra açıklama varsa harf büyük başlar. Dilerseniz bir tane örnek yapalım. Mesela dedim ki pazardan bir sürü meyve aldım dedim. İki nokta koydum. Dedim ki aldıklarımdan elma iyi çıktı. Şimdi bir bakar mısın? Pazardan bir sürü meyve aldım. Olayı açıklayacağım ya da örnekleyeceğim. O zaman iki noktayı koydum. Peki sizce örnekleme mi var yoksa pazardan aldığım meyveyi bir açıklama durumu mu var? Açıklama durumu olduğu için büyük başlayacağım. Örnekleme varsa harfi küçük başlayacağım arkadaşlar. Bu noktaya çok çok dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi arkadaşlar, özel isimler ya da kişi ad ve soyadları büyük başlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Bir imza atarken, herhangi bir listeye adımızı yazarken Can Yücel, Seher İşlik. İşliği ya da Yücel'i tamamen büyük olarak da yazabilirim. Sorun değildir. Şu not çok önemli. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı bildiren ve rütbe adları büyük harfle yazılır. Mesela Fatma Hanım, Maraşal Fevzi Çakmak, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Doktor Semih Bey. Bunlar hep büyük yazılır. Ama şu iki nokta çok önemlidir. Mesela arkadaşlar, Ali gerçekten de benim dayım ya da Mehmet benim amcam ya da Elif benim teyzem. Eğer akrabalık bildirirse büyük harfle başlamayacak. İşte Ali dayıma gidiyorum. Ali dayım benim akrabam mı? Evet. Bu yüzden nasıl başlamalıyım? Küçük.
Ama mesela diyelim ki Ali benim dayım değil ama artık onda o dayı kelimesi lakap olmuş ya da unvan olarak kullanılmışsa harfler büyük başlayacak. Mesela dayı Kemal. Hani söylerken bile kaba söylüyorum. Gerçekten Kemal benim dayım mı? Hayır. Ama artık o lakaplaştı. Mesela Müslüm Baba. Bayılıyorum bu örneğe. Arkadaşlar Müslüm Baba gerçekten benim babam mı? Hayır. Ama Müslüm Baba Türkiye'nin babası mı? Herkesin babası mı? Evet. Artık bu baba onda lakap ya da unvan mı oldu? Evet. Bu yüzden nasıl yazılır? Büyük harfle. O zaman hemen notunu düşüyorsun. Akrabamsa küçük, lakap ya da unvansa büyük yazılır. Şimdi geldik diğer bir noktaya. Cümlede özel adın yerine kullanılan makam, mevki, unvan ifadeleri büyük yazılır. Hocam ne demek? Dün sabahki törene vali de katılmış. Sizce ben burada vali demek yerine valinin adını yazabilir miydim? Evet. Eğer valinin adının yerine vali diyorsam yine büyük yazılır. Çünkü bu bir makamdır. Uzak doğudan gelen bakan. Bakan Seher İşlek dedim. S'yi büyük yazacak mıydım normalde? Evet. Bakan derken kendimi mi kastettim? Bu bir makam mı, ünvan mı? Evet. Bu yüzden yine bakanı büyük yazmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi saygı bildiren ifadelerden sonra gelen yine makam, mevki, unvan ifadeleri büyük başlar. Yarın bir gün arkadaşlar üniversiteye gideceksiniz. Tabii ki rektörünüz olacak ve rektöre kesin bir dilekçe yazacaksınız. En azından bizler gibi. Ben kendim yazmıştım arkadaşlar ve bu mesaj Sayın Rektör diye başlar. Kalp kalp koyasım gelmişti. Arkadaşlar Sayın Rektör derken R'yi büyük yazacağım. Çünkü onun makamı rektör ya da mevkisi rektör. Sayın Bakan, Sayın Vali bunlar da yine büyük yazılır. Arkadaşlar mektup geleneğimiz şimdi günümüze oranla baktığımızda pek yok. Ama hala içimizde yazanlar var mıdır? Tabii ki var. O zaman arkadaşlar mektup ve resmi yazışmalarda hitaplar büyük yazılır. Saygıdan ötürüdür arkadaşlar. Mesela size şöyle sesleneceğim. Sevgili canlar, C'yi büyük yazarım. Sevgili anneciğim, A'yı büyük yazarım. İleride sizler de bana mektup yazdığınızda sevgili öğretmenim dediğinizde Ö'yü büyük. Ya da ileride ben size yazdığımda sevgili canlar dediğimde C'yi büyük yazmam gerekiyor. Arkadaşlar geldim diğer bir noktaya. Bazılarımızın sevimli hayvanları vardır. Hayvan dostuyuzdur. Hayvanlarımıza belli isimler takarız. Benim de bir tane balığım var. Söylemek istedim. Onun da ismi Sterliçya. Hatta şuraya da yazmak isterim. Sterliçya.
Sıcak sevgi anlamına geliyor arkadaşlar. Bu ismi ben ona taktım. Ben ona taktığım için sizce özel mi? Evet. Mesela çoğunuzun köpeği vardır. Karabaş deriz ya da işte kediniz varsa maviş ya da gümüş deriz. Ona özelliği biz kattığımız için hayvanlara verilen özel adlar da büyük yazılır. Millet, boy, oymak adları da büyük yazılır. Türk, Alman, İngiliz bunlar da büyük. Dil ve lehçe adları büyük. Tabii ki Türkçe, Fransızca, Kırgızca, Almanca büyük yazılır. Din ve mezhep adları büyük yazılır. Müslüman ya da Müslümanlık fark etmiyor. Çünkü hem din hem mezheptir. Budizm ya da Budist de büyük yazılır arkadaşlar. Şimdi geldim bir tanem. Devlet adları büyük yazılır. Türkiye Cumhuriyeti, Azerbaycan bunlar hep devlet adlarıdır. Bu yüzden büyük yazılır arkadaşlar. Şimdi geldik. Gezegen, yıldız adları büyük yazılır. Satürn, Venüs, Merkür özeldir. Bu yüzden büyük yazılır. Şu not çok önemli. Dünya, Güneş, Ay isimleri terim değilse küçük yazılır. Hocam ne demek? Mesela dünya, güneş ya da ay isimleri, gezegen isimleri eğer gerçekten gezegen anlamındaysa büyük ama gezegen anlamında değilse küçük. Mesela ay dünyanın uydusudur. Burada dünya gezegen mi? Evet. O yüzden büyük yazdım. Ama dünden beri dünya kadar iş yaptı. Sizce burada dünya gezegen adı mıdır? Hayır. Bu yüzden nasıl yazmalıyım bebeğim? Küçük yazdım. Din ve mitoloji ile ilgili adlar büyük harfle başlar. Tanrı, Allah, ilah, Cebrail, Azrail. Arkadaşlar bunun da küçük bir notu var. O da şu. Diyor ki Tanrı, Allah, ilah sözleri özel ad kullanılmadıklarında, yani Allah dediğimde gerçekten Allah'ı kastetmediğimde küçük harfle başlar. Mesela Orta Doğu'da kaçakçılığın Allah'ları vardır. Sizce ben tek Allah'tan mı bahsettim burada? Hayır, bir sürü Allah'tan bahsettim. O zaman Allah gerçekten bizim dini boyutumuzdaki olan Allah mıdır? Hayır arkadaşlar. Bu yüzden küçük yazacağım. Eski Yunan tanrıları. Sanki bir sürü tanrı var gibi diyorum değil mi? Hiç özel ad gibi kullanılmadı. Bu yüzden bunu da küçük yazmalıyım. Şimdi geldim canlar şuraya. Düşünce, hayat tarzı, politika ve benzeri anlamlar bildirildiğinde işte burası çok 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 yıldızlı. Doğu ve Batı sözlerinin ilk harfi büyük yazılır. Mesela Batı medeniyeti dediğimde B'yi büyük yazacağım. Doğu mistisizmi dediğimde D'yi büyük yazacağım. Ya da edebiyat bir dönem boyunca Batı'yı taklit etti dediğimde B'yi büyük yazacağım. Arkadaşlar bununla alakalı defalarca soru çıktı. Şimdi sen de notunu düş. Şu sayfa çok önemli.
Şimdi batı ve doğu kelimeleri yön bildirildiğinde küçük yazılır. Bu çok önemli bir not. Mesela buradan batıya ilerlemeliyiz. Yön mü bildiriyor? Evet. Bu yüzden B'yi nasıl yazmalıyım? Küçük. Ankara'nın kuzeyi dediğimde yön mü bildiriyor? O zaman K'yi nasıl yazmalıyım? Küçük. O zaman şu notu yıldızlıyoruz. Kuzey, güney, doğu, kuzeydoğu gibi yön isimleri özel isimden önce gelirse büyük, sonra gelirse küçük yazılır. Hocam anlamadım. Hemen bak. Yıl sonunda Doğu Anadolu'ya gideceğim. Bebeğim, Anadolu özel mi? Evet, tabii ki özel. Hemen buraya özel yaz. Peki özelden önce mi kullanıldı? Özelden önce mi kullanıldı? O zaman D'yi nasıl yazacağım? Büyük. Yıl sonunda adı Anadolu'nun doğusuna gideceğim. Bebeğim özel isim nerede? Şurada, doğru mu? Burası özel. Peki özel isimden sonra mı kullanıldı? Sonra mı kullanıldı? Evet. O zaman D'yi nasıl yazacağım arkadaşlar? Küçük yazacağım. Şu notu lütfen yıldızlayın. Şimdi canlar geldik diğer notlara. Arkadaşlar yer adları mesela kıta, bölge, il, ilçe, köy büyük harfle başlar. Mesela arkadaşlar Karadeniz bölgesi dediğimde K de B de büyük başlar. Ankara dediğimde büyük başlar. Sarayköy dediğimde köy küçük ama saray özel olduğu için büyük. Avrupa dediğimde de A'sı büyük başlar. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ifadeler büyük yazılacak. Van Gölü, G büyük, Erciyes Dağı, Süveyş Kanalı, Dicle Irmağı, Ege Denizi, Boğazı, yani nehir, deniz, boğaz, göl, dağ ifadeleri büyük yazılacak. Arkadaşlar şu da çok önemli. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarına gelen mahalle, bulvar, cadde, sokak adları da büyük yazılır. Yunus Emre Mahallesi. Mesela bu hatayı çok yapıyoruz. İşte diyorlar ki mahallenizi yazar mısınız? Arkadaşlar biz M'yi küçük yazıyoruz ya da sokağı küçük yazıyoruz. Lütfen hata yapmayın. Anadolu Meydanı, İstiklal Caddesi, Erenler Caddesi büyük yazılacak. Şimdi arkadaşlar geldik şu nota. Özel ada dahil olmayan ve tamlama kuran il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözler küçük başlar. Yani diyor ki sana Ankara ili dediğinde Ankara'yı büyük yaz ama i'yi küçük yaz.
Pasinler Köyü dediğinde P'yi büyük yaz ama K'yi küçük yaz. Karatay ilçesi dediğinde K'yi büyük ama İ'yi küçük yaz. Çünkü ilin adı Ankara, köyün adı Pasinler. Hani köyümüzün adı şu değil. Pasinler Köyü köyü değil. Karatay, Kalkım beldesi. Sadece şu taraflar özel olduğu için bunlar büyük yazılır. Şu taraflar özel olmadığı için küçük yazılır canlar. Hemen geçiyorum. Şimdi geldik arkadaşlar diğer maddeye. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt gibi yapıtlarda büyük yazılır. Galata Köprüsü, Çankaya Köşkü ikisi de özel olduğu için ikisi de büyük yazılacak. Yer bildiren özel adlarda kısaltmalı söyleyiş söz konusuysa kısaltmalı söyleyiş söz konusuysa yer adının ilk harfi büyük. Mesela Hisar'a, Boğaz'dan. Boğaz derken nereyi kastedeceğim? İstanbul Boğazı'nı. Ama kısaltıyorum, Boğaz'dan diyorum. Yine de özel bir ifademi bildirecek. Evet. Kurum, kuruluş, kurul adları büyük harfle başlar. İşte Türk Dil Kurumu hepsi büyük yazılır. Çankaya Lisesi, TBMM hepsi büyük yazılacak. Kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge, genelge adları, Medeni Kanun, Türk Bayrağı Tüzüğü, bunlar hepsi arkadaşlar özele dahil olduğu için büyük yazılmak zorundadır. Arkadaşlar dilerseniz hemen geçelim. Çok detaylı gördüğünüz gibi çok fazla özelliği var bu büyük harfin kullanımı üzerine. Arkadaşlar kurum, kuruluş, merkez, bakanlık, üniversite, fakülte, bölüm gibi ifadeler de büyük. Bu yıl meclis yeni döneme erken başlayacak derken meclisi büyük yazacağım. Kurum kuruluş olduğu için. Ya da 2876 sayılı kanun dediğimde kurum kuruluş olduğu için kanunu da büyük yazmam gerekiyor. Arkadaşlar geldim güzel bir yere. Ulusal ya da resmi dini bayramlar, anma, kutlama günleri hep büyük harfle başlar. Mesela işte Ramazan bayramımız çok yakın arkadaşlar. Birbirimizin Ramazan bayramını kutlayacağız. Ramazan bayramı derken R'yi ve bayramı büyük yazacağım. Öğretmenler günü geçti. Öğretmenler gününü yine büyük yazmamız gerekecek. Arkadaşlar özel addan türetilen, zaten bunu biliyoruz. Türkçe, Avrupalı, Bursalı derken bunları büyük yazmamız lazım. Tarihi olay, çağ, dönem adları büyük yazı. İlk çağ dediğimde büyük yazılacak ikisi de. Buzul dönemi, Lale Devri, Kurtuluş Savaşı dediğimde bunlar özele dahil olduğu için büyük harfle başlamak zorunda.
Arkadaşlar son iki sayfamız kaldı. Yine daha devam ediyoruz. Büyük harfin kullanımı bizler için oldukça önemli. Arkadaşlar kitap, dergi, gazete, sanat eserleri büyük başlar. Mesela Huzur bir kitaptır. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur'un H'sini büyük yazdım. Aylak Adam, resmi gazete, Milliyet, bunları büyük yazmam gerekiyor. Şuradaki not aşırı önemli arkadaşlar. Dehşet dehşet önemli. Neden? Şimdi arkadaşlar dergimin adı ne? Ot dergisi mi? Dergimin adı Ot mu? Dergimin adı Ot. Milliyet gazetesinin adı Milliyet Gazetesi gazetesi mi? Yoksa gazetemin adı Milliyet mi? Tabii ki Milliyet. Dergimin adı Varlık Dergisi mi? Yoksa Varlık mı? Tabii ki Varlık. Arkadaşlar burada resmi gazeteyi büyük yazdım. Neden hocam? Çünkü resmi gazetenin adı resmi gazete gazetesi arkadaşlar. Bu yüzden resmi gazeteyi büyük yazdım. Ama mesela arkadaşlar Posta gazetesinin adı ne? Posta. O zaman Posta gazetesi dediğimde G'yi nasıl yazacağım? Küçük. Çünkü gazetenin adı sadece Posta ya da gazetenin adı sadece Milliyet. Ama resmi gazetenin adı ne? Resmi gazete gazetesi. Tek resmi gazete büyük yazılır. Diğer gazete ifadeleri, dergi ifadeleri küçük yazılır. Ama özel isimleri büyük yazılır. Arkadaşlar kitap, makale, tiyatro eserleri de büyük yazılacak. Mesela Vatan yahut Silistre, Namık Kemal'in bir tiyatrosu. Vatanı ve S'yi büyük yazdım. Yahut bağlaçtır, küçük yazılır. Ma'i ve siyah. M'yi ve S'yi büyük yazdım çünkü özeldir ama V bağlaç olduğu için küçük. Ya da tamamını büyük yazman gerekecek. Canlar, yer, millet, kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimeler sadece özel adlar büyük yazılır. Yani Antep fıstığı dediğimde fıstık özel değildir ki, her yerde fıstık var. A'yı büyük yazacağım. Bursa kumaşı dediğimde özel olan Bursa'dır, kumaş değil. Kumaş her yerde var, öyle düşün. Van kedisi dediğimde Van özeldir ama K'si kedi, normal her yerde kedi var. K'sini nasıl yazacağım? Küçük yazacağım canlar. Geldik son sayfaya. Arkadaşlar belli bir tarih bildiren ay gün adları büyük yazılır. Mesela dedim ki 1 Haziran 1995, H'yi büyük yazarım çünkü belli bir tarihi var. 24 Eylül dediğimde belli bir tarihi olduğu için tarihleri büyük yazmam gerekecek. Para birimleri büyük harfle başlamaz. Lira, kuruş dediğimde küçük yazılır. Tabela, levha, levha niteliğindeki yazılar büyük harfle başlar. Mesela işte bir hastaneye gittiğimizde Hemen karşıda bir vezne vardır. Vezne büyük yazılır. Ya da işte doktorun odası vardır. Başta bir doktor yazar. Bunlar özel olduğu için canlar büyük yazılır. Arkadaşlar, müzikte kullanılan makam ve tür adları büyük harfle başlamaz. Mesela Hicazkar, türkü varsa bunlar hiç özel değildir. Bu yüzden küçük başlamak zorunda. Ve geldik son maddeye. Dizeler büyük harfle başlar. Az önce de söylemiştim. Daha doğrusu en başta söylemiştim. Cümleler büyük başlar, dizeler büyük başlar. Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum arkadaşlar. Güzel de bir şiirdir. İlk harfi ve devamı mutlaka büyük başlamak zorundadır canlar. Arkadaşlar, şimdi sizlerle büyük harfin kullanımını bitirdik. Siz de gördüğünüz gibi yeterince uzun. Lütfen bu maddeleri ezberleyelim. Küçük küçük tiyolarımızı öğrenelim. Dikkat notlarına özellikle dikkat edelim. Diğer dersimizde sayıların yazımıyla devam edeceğiz canlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.